Sakin olabilirsin. Sakin olun, sakin olun. Her şey sakin olmaktan geçiyor.
One hour later.
Lan! Kim benim taklidimi yapmış? Taklitler aslını yüceltir. Aslan. O zaman çan çin çon. Hmm, etin tavuğu eksik. Yapıştırayım da kafanıza, hiç olmasa bir fiyat etiketiniz olsun. <laughs> Çünkü beş para etmezsiniz de. <laughs> O zaman açın ellerinizi. Herkes bir ellerini açabilir mi lütfen? Teşekkür ederim. Açın elleri. Açın, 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 açın. Açın elleri, açın, açın. Hop. Puh, şerefsiz adiler. Neredeydin bir yıldır? Bir yıldır bugünü mü buldun ders çalışacak son gün? Ben de gerçi aynısını yapardım. Cellat otuz altı birim. Ananı satayım. Ay. Salak gördüm de. <laughs> Sikome abi hashimo. Asokima daşo. Şey vardı ya, nerede o? La nerede bu? Bunu yemelik şey. Hmm. Bıçak bıçak şey. Çatal çatal. Şey. Kürek, kazma neydi? Kaşık kaşık. Bu nasıl kaşık? Buradan da mı engelledin zalimin kızı? Bir engellemedim. Devlet su işleri. E-Devlet. Kurban kanı.
Allah göstermesin.
Kurban kanı. Kurban. İnek inek. İnek olan kurban.
Anladım.
Hani ben katil miyim anne? Anne tüm sırlarımı açığa çıkardın.
Sil bakayım şimdi.
Seri katil oldum ortaya çıkardın.
Elleri.
Ellerim tombik tombik.
Ellerim tombik tombik.
Arapça öğretim mi? Biliyorum ben. Elif, B, T, S, C, H, T, D, Z, R, Z, Sin, Şın, Sincap.
A few moments later.
Elif, B, T, S, C, H, I, D, Z, R, Z, Sin, Şın, beş, altı, yedi, sekiz. Saddat, T, Z, M. Arkadaşlar benim rengim rengim sora, solar so, solaryum. Kürtçe alfabe say. A, B, C, D, E, F, G. Türkçe zormuş, doğru mu? A, B, C, Ç, D, F, G, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, Z. iki yirmi beş. Vay maşallah. Yemek istemiyor musunuz? Az sonra mı yemek istiyorsunuz? Ya da evden çıkıyorsunuz, bunu elinize taşımak istemiyor musunuz? Sincaplar yiyeceği yemekleri yanaklarının yanına monteler saklar. Şu şekilde.
Artık bir sincap taktiği uygulamış bir insansınız. İlişkiniz mi yok? İlgi açlığı mı çekiyorsunuz? Sevgiliniz mi yok? Sabah kalktığınız zaman sizi uyandırabilecek bir sevgiliniz mi yok? Tek yapmanız gereken bu. Oh. Arkadaşlar benim düşüncemce
A few inches later.
Allah seni kahretmesin. Düşüncemce dedim. Sizi Allah kahretmesin, bak vallahi Çince konuşurum. Asiko şefita çini kuvachi de pifoko. Bu arada arkadaşlar, the person you are calling is busy now.